Merhaba arkadaşlar, Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler, selamlar. Ben Deniz Gülcan Hoca.
Yeah. Uh.
Evet, hep denemelerini çözmeye devam ediyoruz. kırkıncı ve son denememizdeyiz arkadaşlar. Önce kazanımımızı okuyacağız. Ondan sonra hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayacağız. Kazanımlarımız ne diyor bir göz atalım sizlerle birlikte. İkinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmelerin ve bu savaşın sonuçlarının Türkiye'ye etkilerini analiz eder. Türkiye'de çok partili siyasi hayata geçişi hızlandıran gelişmeleri demokrasinin gerekleri açısından analiz eder. Hep birlikte birinci sorumuzla başlayalım. Bu sorunlara gelişmelerinden hangileri örnek olarak gösterilebilir? Paragrafıma bakıyorum, ne gibi bilgiler var. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na fiilen katılmamıştır. Buna rağmen savaşın getirdiği olumsuzluklardan en az savaşa giren devletler kadar etkilenmiştir. Savaş sırasında Türkiye birçok sorunla yüz yüze gelmiştir. Evet, bu sorunlara örnek istiyor sorumuz arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Tarımsal üretimde azalma yaşanması. Bu maalesef yaşadığımız bir problem. Çünkü e, hatırlayınız, İkinci Dünya Savaşı başladığında evet biz savaşa girmeyeceğimizi söyledik ama yetişkin erkek nüfusu da birkaç yıllığına silah altına aldık. E ne oldu? Çalışan kesimimiz, üreten kesimimiz silah altında olunca da e, ve dünya ticareti, dünya üretimi de durma noktasına geldiği için maalesef Türkiye'de de e, üretimde ve yatırımlarda bir takım azalmalar e, yaşanacak. Tarımsal üretimde azalma yaşanıyor. Bir tamamdır. İki, genel seferberlik ilan edilmesi. Evet, e, ülkenin hemen hemen her yerinde seferberlik ilanı, bir takım yasaklar, işte gece sokağa çıkma yasakları, işte karartma dediğimiz ışıkların yanmaması, yakıyorsanız bile camlara kesinlikle hani ışığın dışarıya verilmesini önleyecek bir takım e, kaplamaların yapılması gibi uygulamalar var. Bu da tabii sosyal hayatı, sosyal dengeleri bozacak bir takım problemlere sebep olmuş. İki de tamamdır. Çok partili hayata geçilmesi. Bu bir sorun değildir. Yani İkinci Dünya Savaşı yüzünden yaşadığımız bir sorun değil arkadaşlar. Üçü eledim. Doğru cevabım B seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soruya geldim. Bu bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bilgilerimi okuyorum. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye ekonomik, sosyal ve askeri bakımdan olumsuzluklar yaşasa da siyasi bakımdan olumlu gelişmeler yaşamıştır. bin dokuz yüz kırk altı yılında Türkiye'de birçok siyasi parti kurulmuştur. Aynı yıl içerisinde ilk defa birden fazla partinin katıldığı seçim yapılmıştır. Bu seçimlerde açık oy gizli sayım sistemi kullanılmış ve seçimi Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Bu gelişmeler vatandaşların seçme hakkını tam anlamıyla kullanmasında oldukça etkili olmuştur.
Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru köküm var. Dikkatlice okuyorum hemen. Oy sayımları bütünüyle demokratiktir. Dursun. Geri döneceğiz buna. Çok partili hayata geçiş yapılmıştır. Evet, bin dokuz yüz kırk altı yılında yaşadığımız en önemli olaylardan biridir bu. Mecliste çok seslilik. Ne kadar çok parti o kadar çok ses, o kadar farklı fikir ve görüş demektir. C de tamamdır. Milletin iradesi güçlenir arkadaşlar. Çünkü farklı fikir ve görüşlerin mecliste temsil edilmesi çok partili hayatın en önemli sonucudur. E bu da millet iradesini, halkın katılımını ve iradesini de güçlendirir. Şimdi A'ya geri dönelim. İkinci sorumun doğru cevabı A seçeneği olacak. Neden ulaşılamaz hocam? Çünkü bakın, açık oy gizli sayım. Gizli sayım olur mu ya böyle saçma bir şey? İşte o yıllarda vardı. E, sonrasında bin dokuz yüz ellide değişti bu. Gizli oy açık sayım şekline dönüştürüldü. Daha demokratik hale geldi. Yani açık oy gizli sayım demokratik değildir. O yüzden A seçeneğine ulaşamayız. Doğru cevabımız A olacak. üç ile devam ediyorum. İsmet İnönü bu ifadeleriyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğini vurgulamıştır? Hemen bakalım İsmet İnönü neyi vurgulamış? bir Kasım bin dokuz yüz kırk beş günü İsmet İnönü meclisin açılış konuşmasında İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'nin yeni dünya düzeni içinde Batı'nın müttefiki olduğunu, çok özür dilerim, dünya kamuoyuna ilan etmiştir. Cumhurbaşkanı İnönü'nün meclis açılış konuşması Türkiye'de çok partili sistemin kuruluşunda önemli bir adım olarak tarihe geçmiştir. Nitekim İnönü, bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmamasıdır. Bu yolda memlekette geçmiş tecrübeler vardır. Hatta iktidarda bulunanlar tarafından teşvik olunarak teşebbüse girişilmiştir sözüyle bunu veciz bir biçimde ifade etmiş, C H P'nin içinden bir muhalefet partisi çıkacağının da sinyallerini vermiştir. Zaten de son cümlelerden aslında ne demek istediğini, neyin gerekliliğini vurguladığını çıkardığınızı tahmin ediyorum. Evet, A'ya bakalım. Biz gene de cevabı bulsak da ne yapacağız? Bütün seçenekleri okuyacağız arkadaşlar. A. Muhalefet partilerinin iktidar partisi içinden çıkmasını mı istiyor? Hayır. Yani iktidar partisi muhalefetin içinden çıksın gibi bir görüşü yok. B. Demokratik ülkelerin hukuk sistemini örnek alalım mı diyor. Hayır. Geçtim. C. Batı ile olan diplomatik ilişkileri geliştirelim. Burada Mustafa Kemal, e, Mustafa Kemal demişim, çok özür dilerim. İsmet İnönü Batı ile ilişkileri geliştirelim. Bu çok gereklidir şeklinde bir cümlesi var mı? Yok. Müttefikiz demiş, o kadar. Dostuz demiş. C'yi de eledim. Geldim D'ye. Şimdi ne diyor bakın? Hükümet karşısında mutlaka bir parti bulunmalı. Yani tek eksiğimiz bunun olmaması diyor. E, dolayısıyla da burada İsmet İnönü aslında çok partili hayata geçilmesinin gerekliliğinden söz etmiş olacak. Evet, üçüncü sorumun doğru cevabı D seçeneği olacak bu durumda. Dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Verilen bilgilerden hareketle ülkemizde çok partili hayata geçişle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Yine olumsuz soru kökünü gördüm. Hemen verilen paragrafımı okuyorum. <clears throat> İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da demokratik olmayan yönetimler yıkılmış. Özgürlük ve demokrasi gibi kavramlar önem kazanmaya başlamıştı. Bunun yanında Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e üye olması ve batılı devletlerle yakınlaşması da daha demokratik bir sistemin yerleşmesine zemin hazırlamıştı. Türkiye'de <clears throat> tam olarak çok partili hayata geçiş bin dokuz yüz kırk beşte Nuri Demirağ'ın başkanlığında Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla olmuştu. Ancak bu süreçte kurulan en önemli parti Demokrat Parti oldu. Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk beşte Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu görüşülürken bazı C H P milletvekillerinin muhalif bir tavır sergilemesi sonucunda kuruldu. Daha fazla demokrasi talep eden bu vekiller Türkiye tarihine dörtlü takrir olarak geçen bir önerge verdi. Aynı milletvekilleri daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti'yi kurdu. Demokrat Parti C H P'nin içinden çıkan milletvekillerinin kurduğu bir parti olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman bu paragraftan hareketle çok partili hayata geçişle ilgili hangisine ulaşamayız hep birlikte değerlendirelim seçenekleri. Ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntılar muhalefet partilerinin kurulmasını geciktirmiştir. Dursun. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizde kurulan ilk parti Milli Kalkınma Partisi'dir. Evet bakın kırk beş. İkinci Dünya Savaşı'nın bitişi, Milli Kalkınma Partisi de tam olarak o yılda kurulmuş. Doğru. B tamam. Demokrat Parti C H P içindeki muhalif milletvekillerinden çıkmıştır. Az önce okudum zaten, söyledim de. Demokrat Parti'nin kurucu milletvekilleri zaten C H P, eski C H P milletvekilleri, e, oluyor. D'ye geldim. Çok partili hayata geçişte iç ve dış gelişmeler etkilidir. Hocam ben buna nereden ulaşacağım? Hep birlikte bakalım. Bakın burada özellikle, e, hem Birleşmiş Milletler'e Türkiye'nin üye olması, batılı devletlerle yakınlaşmamız ne oldu? Daha demokratik bir sisteme geçişimizde etkili oldu. Bu yüzden hem içte bir muhalefete ihtiyacımız var. E dışta da batıdaki demokrasinin etkisinde kalmamız, e, nedeniyle D seçeneği doğru. A'ya geldik. Şimdi ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntılar muhalefet partilerinin kurulmasını geciktirmiştir. Burada az önce size İsmet İnönü ile ilgili okuduğum paragrafta ekonomik sıkıntılardan ve bu sıkıntılar yüzünden muhalefet partilerinin kurulmadığından bahsetmiyor arkadaşlar. Bu tamamen demokratik bir paragraf İsmet İnönü'nün sözleri. O açıdan dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Devam ediyorum. <clears throat> beş. Türkiye İkinci Dünya Savaşı süresinde tarafsız kalıp savaşa fiilen katılmamasına rağmen ülke içinde olağanüstü tedbirler almak zorunda kalmıştır. Savaş süreci içinde yaklaşık bir milyon Türk genci silah altına alınarak olası bir savaşa karşı hazırlıklı olunmaya çalışılmış.
Ve e, Türkiye'nin genç nüfusunun önemli bir kısmının silah altına alınması da ekonomiyi olumsuz etkilemiştir. Zira çalışıp Türkiye ekonomisi kalkındırması, ekonomisini kalkındırması planlanan nüfusun önemli bir kısmından Türkiye mahrum kalmıştır. Tüm bu şartlar altında tek parti rejimi felsefesi toplumun farklı sosyal ve siyasi ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kalmış. <coughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin savaş ekonomisinden kaynaklanan genel hoşnutsuzlukla beraber savaş dönemindeki sıkıntılar halk içerisinde bir muhalefetin oluşmasına sebep olmuştur. Parti dışı muhalefet hareketi oluşmuş. Bununla birlikte savaş yüzünden konulan bir takım kanunlar da vatandaşı olumsuz etkilemiş. Özellikle Milli Korunma Kanunu, Varlık Vergisi, Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu C H P'ye karşı muhalefetin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Evet, Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sürecinde yaşadıklarını okuduk arkadaşlar. Ee, hem askerlerin, şey, gençlerimizin silah altına alınması nedeniyle yaşananlar, hem bu dönemde C H P'ye karşı oluşan bir takım muhalefetten bahsetmiş paragrafımız. Buna göre İkinci Dünya Savaşı'nın hangi alandaki sonuçlarının Türkiye'nin çok partili hayata geçmesinde etkili olduğu söylenebilir? Şimdi hep birlikte tek tek okuyalım bakalım. Yani hangi alanda sorun yaşadık da sonrasında çok partili hayata geçmek durumunda kaldık? Soru bizden bunu istiyor arkadaşlar. Dini, askeri, ekonomik, dini bir şey yok, bir kere A'yı eledik. B'ye geldim. Siyasi, ekonomi, kültürel. Burada ekonomiden bahsediyor. Evet, bir takım varlık vergisi, kanunlar, vatandaşın bundaki rahatsızlıklarından, işte ekonominin olumsuz etkilendiğinden bahsetmiş. Ama kültürel açıdan herhangi bir şeyden bahsetmemiş. B'yi eledim. Ekonomik, sosyal, siyasi. Hmm, bu biraz dursun. D'ye geldim. Sosyal, askeri, diplomatik. Şimdi askeri tamam ama diplomasiyle ilgili bir sıkıntıdan bahsetmemiş. D de gitti. Doğru cevabım beşinci soruda C olacak. Neden? Bakın, ekonomiden bahsediyor mu? Evet, ekonomik sorundan. Sosyal bir takım sorunlar, çünkü e, nüfusun bir kısmı askere alınıyor. Artı halkın ihtiyaçları, toplumun farklı sosyal ve siyasi ihtiyaçları maalesef karşılanamıyor. Bu da tamamdır. E, siyasi açıdan zaten e, devletin yaşadığı sıkıntı ortada. Tek parti rejimi var e, ve tek partiden de tek partinin o dönem bazı uygulamalarından da vatandaş hoşnutsuz. E ne oldu? Mecburen yeni partiler kurulacak. Beşinci sorumun doğru cevabı C seçeneği olacak.
Altıncı sorumuz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan bu cemiyet aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen sorumuzu okuyalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nı önleyemediği için dağılmıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Türkiye'nin de aralarında bulunduğu elli bir devlet Amerika'nın San Francisco şehrinde toplanarak bir teşkilat kurdular. İkinci Dünya Savaşı sonrası barış düzenini kurmayı amaçlayan bu teşkilat bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni de yayımlamıştır. Bir işe yarasa bari. Ee, kan dökülür, ondan sonra İnsan Hakları Bildirisi yayımlanır. Yani hiçbir halta yaramıyor bu beyannameler açıkçası. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ve benim az önce özelliklerini okuduğum cemiyet hepinizin de tahmin ettiği üzere Birleşmiş Milletler arkadaşlar. Sadece beş ülkenin sözünün geçtiği, kalan yüz doksan küsür ülkenin görüşlerinin hiçbir öneminin olmadığı, barışla uzaktan yakından ilgisi olmayan bir e, örgüt Birleşmiş Milletler. Hiçbir savaşı da kurulduktan sonra yaşanan hiçbir savaşı da önleyememiş bir cemiyetten bahsediliyor burada. Altıncı sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Diğerleri olmaz. TİKA olmaz. TİKA zaten Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı, bizimle ilgili bir kurum. Uluslararası çalışıyor ama amacı savaşı durdurmak ya da önlemek değil doğrudan amacı. NATO askeri, Amerika'nın öncülüğünde bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulmuş bir askeri savunma paktıdır. Geçtik. Avrupa Birliği olmaz zaten. Bu bir ortak pazardır arkadaşlar. Bizim de yıllarca girmeye can attığımız, bu da olmaz. Bahsedilen C seçeneğindeki Birleşmiş Milletler. Devam ediyorum. Yedinci soru. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye önce Almanya ile yakınlaşarak saldırmazlık anlaşması imzaladı. Sonraki süreçte müttefik devletlerle ittifak görüşmeleri yaptı. Savaşın sonunda oluşacak uluslararası kuruluşlara üye olmak için zaten yenilmiş olan Almanya'ya savaş açtı. Türkiye'nin uyguladığı bu politikalar hangi ilkelerle ilgilidir? Hep birlikte bakalım. Milli çıkarları esas alma. Tabii ki doğru. Neden? Bir kere zaten yenilmiş bir ülkeye niye savaş açıyor ki Türkiye? Bunun amacı uluslararası örgütlere üye olmak istememiz. Bu kendi ülkemizin çıkarları için yaptığımız bir e, politikadır. Artı Almanya ile yakınlaşıp bir anlaşma yapıyorsun. E sonra İngilizlerle görüşüyorsun falan. Bu dengedir ve denge seni ayakta ve hayatta tutar. Bir tamam. E dengeye zaten değindim. İki de tamam. Sömürgeci ilkeyle hiç hareket etmedik arkadaşlar. Üçü doğrudan eliyorum. Yedinci sorumun doğru cevabı B seçeneği olacak.
Sekizinci soru, buna göre Türkiye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen bakalım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin iç siyasetinde yaşanan bazı gelişmeler verilmiş. Dört gelişme var, okuyalım. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte sanayici iş adamı Nuri Demirağ tarafından Milli Kalkınma Partisi kuruldu. bin dokuz yüz kırk altı yılında Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü birleşip Demokrat Parti'yi kurdular. Bu partilerin kurulmasıyla Türkiye'de çok partili hayat anlayışı güçlendi. Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk defa seçimlere katılıp meclise girse de iktidara gelemedi. kırk altıda gelemiyor, bin dokuz yüz ellide iktidara gelecek arkadaşlar Demokrat Parti. Buna göre hangi yorumu yapabiliriz? Hep birlikte bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde başkanlık seçimi yapıldı. Burada böyle bir bilgilendirme var mı? Hayır. A gitti. Demokrasi anlayışı güç kazanmaya başladı. Dursun. C. Atatürk döneminde çok partili hayata geçildiği. Atatürk dönemini anlatmıyor değil mi paragrafımız? kırk beş ve sonrasından bahsediyor. Mecliste tek sesliliğin güç kazandığı. Hayır, tek seslilik değil, aksine çok seslilik güç kazanmış. Çünkü partiler kuruluyor. Farklı fikir ve görüşler mecliste tartışılacak demektir. D de gitti. Burada ulaşabileceğim en doğru yargı B. Ne kadar çok parti kurulup işte seçimler yapılıp meclise girerse farklı fikir ve görüşler mecliste o kadar çok tartışılacak demektir. Vatandaş da daha çok temsil hakkına sahip olacak demektir. O yüzden sekizinci sorumun doğru cevabı B seçeneği arkadaşlar. Evet, kırkıncı denemenin dokuzuncu sorusundayız. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru kökünü gördüm. Paragrafımı okuyorum. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu, Adnan Menderes, Celal Bayar, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan gibi milletvekillerinin C H P'den ayrılmasına neden oldu. Partiden ayrılan kişiler tarafından yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Demokrat Parti kuruldu. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü de meclis içinde muhalif bir partinin varlığının, varlığının gerekli olduğunu savundu. Demokrat Parti'nin kurulmasıyla kesintisiz çok partili hayata geçildi. Bu durum yurt içinde ve yurt dışında sevinç ve heyecanla karşılandı. Yeni kurulan Demokrat Parti ve diğer siyasi partilerle iktidar partisi olan C H P kırk altı yılında yapılan seçimlere birlikte katıldılar. Gayet demokratik bir paragraf okumuş olduk size. Hangisine ulaşılamaz diyor. Olumsuz soru kökünü gördüm. Devam ediyorum. A seçeneğini okudum. İkinci Dünya Savaşı yıllarında ülkemizde demokratik gelişmeler yaşanmıştır. Ulaşır mıyım? Evet, ulaşırım.
Ee, çünkü çok partili hayat aynı zamanda demokrasidir arkadaşlar. E, okuduğum paragrafta da bunlardan bahsediyor zaten. B'ye geldim. İsmet İnönü çok partili hayata geçişe olumlu yaklaşmış. Evet, ne diyor İsmet Paşa? Muhalif bir parti gerekli diyor yani. O yüzden B de doğru. C'ye geldim. Demokrasi kavramı Türk halkı tarafından benimsenmiştir. Evet, hem yurt içinde sevinçle karşılanıyor bu durum, hem de kurulan yeni partiler Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte seçimlere başarıyla ne yapmışlar? Katılmış oldular. O yüzden C de tamamdır. D'ye geldim. Demokrat Parti kırk altı seçimlerinde iktidar olmuştur. Hayır, Demokrat Parti'nin iktidar olduğu tarih bin dokuz yüz kırk altı değil bin dokuz yüz elli. Kaç yıl iktidarda kaldı? on yıl. bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmışa kadar Türkiye'de Demokrat Parti iktidardaydı arkadaşlar. Evet canlar, kırkıncı denememizin onuncu ve son sorusuyla devam ediyoruz. Bir grafik görüyorsunuz. Grafikte yer alan verilerden yararlanılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir demiş. Aşağıdaki grafikte bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılan genel seçimler sonucunda mecliste oluşan milletvekili dağılım tablosu verilmiştir. Bakalım. C H P üç yüz doksan, Bağımsızlar yedi, Demokrat Parti altmış beş milletvekili almış kırk altı seçimlerinde. Şimdi buna göre biz hangi sonuca ulaşacağız? Çok partili siyasi hayata geçiş yapılmıştır. Dursun. Demokrat Parti ilk muhalefet partisi olmuştur. Bunu bilmiyorum grafikten hareketle. Bu, buna ulaşamıyorum. B gitti. Bağımsız vekiller sonradan iktidar partisine katılmıştır. Bunu da bilmiyoruz. Kimin nereye katıldığını bilmiyoruz. C de gitti. Seçimlerde açık oy gizli sayım esası dikkate alınmıştır. Seçimlerin usulünü bilmiyoruz verilen grafikte. Ne oldu? D de gitti. A'ya ulaşırım arkadaşlar. onuncu sorumun doğru cevabı A olacak çünkü. Burada e, Demokrat Parti'yi, Bağımsızları ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni gördüm. Birden fazla parti var seçimlere katılan, e, dolayısıyla gayet demokratik bir sisteme geçiş yapıldı demektir. onuncu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Evet sevgili Hiper Zeka ailesi, böylece sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük hep kırk denemeyi çözmüş olduk, bitirmiş olduk sizlerle. Dilerim faydalı olmuştur. Ee, bu süreçte hepinize ben başarı diliyorum arkadaşlar. Ee, yüksek bir motivasyonla yolunuza devam etmenizi diliyorum. Hiper zekada kalın efendim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Yeah. Uh.